Gayrı adalet vaktidir sultanım. Melik Selahaddin yargılanmalıdır.
Ben canımın bir parçasını idama yürüsün diye mi verdim? Ne dedin sen?
Sırrı açma vakti geldi.
Selahaddin benim oğlum! Benim!
Bundan böyle Askalan yalnızca bizim meselemiz.
Bedelini ağır ödeyecek. Zengiler geldi.
Saldırın!
Kaybedeceğin bir savaş için devlete asilik etmene değdi mi?
Tarihin bize yüklediği vazife neyse onu yerine getirdim.
Burada böyle bir hain gibi itham edilmeyi de kabul etmem.
Boynuma yağlı urgan geçirilecekse diyecek hiçbir lafım yoktur.
Melik Selahaddin Sultan Nureddin'in değil, benim öz oğlumdur.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi Pazartesi günü T R T bir'de.